Evet değerli başkanlarım, öncelikle toplantımız hayırlara vesile olsun. Küçükçekmece İlçe Başkanlığımıza yeni katılan başkanlarımız, e, hepiniz hoş geldiniz. Değerli İl Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Nihat Tokuş Başkanımız, Sayın İbrahim Tarhan Başkanımız, tüm Küçükçekmece İlçe Teşkilatımız, hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Değerli e, katılımcılarımız, ilçe teşkilatımıza yeni katılan başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz toplantımıza. Fuat Başkanımızı e, e, toplantımıza getirdi arkadaşlar, eşi, dostu, çevresi, e, esnaf arkadaşlarımız. İnşallah bundan sonraki çalışmalarımızda Küçükçekmece teşkilatımıza yapacağımız güzel çalışmalarla Küçükçekmece teşkilatımızı İnşallah e, yakın bir zamanda yapılacak bir erken seçimle Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'a Küçükçekmece'de e, Küçükçekmece Teşkilatı olarak güzel bir çalışma yaparak başkanımıza büyük bir oy patlaması yaparak Küçükçekmece'de inşallah biz fitili burada ateşleyeceğiz. Türkiye'de Allah'ın izniyle geçmişte Erbakan hocamızın yaptığı çalışmalar doğrultusunda bundan sonra Türkiye'de ikinci Erbakan dönemini biz başlatmış olacağız. Gönül ister ki tabii ki bunu da Küçükçekmece'de başlatmış olalım. En büyük oy patlamasıyla biz Küçükçekmece'de inşallah biz bu teşkilatlarla güzel bir çalışma yaparak iyi bir e, oy patlamasıyla tabii ki buna e, üye yaparak teşkilatlarımızı güçlendirerek Türkiye'de seçim sürecinden sonra e, teşkilatlarımızı yeniden dizayn ettik. Güzel bir teşkilatlanmaya gittik. Bu e, Türkiye tarihinde belki de Refah Partisi döneminde ilk bir çalışma, genel merkezimizin yaptığı çalışmalar doğrultusunda illerde, genel merkezimize ve ilçelere yayılarak güzel bir teşkilatlanmaya gittik. Allah'ın izniyle yerel seçimlerde e, bunun sonucunu biz aldık. Türkiye'nin şu anda üçüncü büyük partisi olarak ve e, Türkiye'de üyesini arttıran tek parti, yüzde yetmiş üyelerini arttıran tek parti. Geçen sene yüzde iki yüz yetmiş bin e, üyemiz vardı. Bu sene altı yüz otuz, şu anda altı yüz elli bin üyeye dayandık. İnşallah hedefimiz yılbaşına kadar bir milyon. Tabii ki bu Yargıtay'ın resmi rakamları. Ee, karşılaştığımız bazı zorluklar da oluyor. İnşallah onları da en kısa sürede biz aşacağız. Tabii ki bu da neden e, biz e, daha güzel şeyler yapacağız? Bu da teşkilatımız güçlendikçe e, daha güzel başarılara Allah'ın izniyle biz imza atacağız. Belki de burada oturan bütün başkanlarımız ileride her biri bir milletvekili, e, bakan, bürokrasiden bir yerlere gelmiş olacaklar. Tabii ki belediye seçimlerinde meclis üyesi inşallah e, güzel bir çalışma yaparak ileride Küçükçekmece Belediyesi'nde bizler almış olacağız diye düşünüyorum. Tabii ki bu e, yaptığımız çalışmalar, biz bunu hak ediyoruz. E, Türkiye'de e, yerel seçimlerde dediler ki Refah Partisi bir belde bile alamaz. Biz altmış üç tane belediye aldık. iki tanesi büyükşehir olmak üzere. Biz bunu kanıtladık ve belediyeciliğin de nasıl yapıldığını Türkiye'de biz şu anda kanıtlıyoruz. Yozgat Belediye'mizin altı yüz kırk milyon e, gelirle devraldığı belediyeyi şu anda bir milyar dört yüz otuz milyona çıkarmış durumda. Ve S S K borcu yüzde doksan beş borcu varken şu anda bir lira S S K borcu yok. Bu Refah Belediyesi'nin yapmış olduğu belediyecilik sistemi. Erbakan hocamızın zamanında bunları hepsini e, yapmış ve kanıtlamış. Bütün belediyelerimizin kapısına da rüşvet alan da veren de melondur yazısını da biz hepsine yazdık. Allah'a şükürler olsun. Biz inşallah bu doğrultuda ve ki örnekleri yakın zamanda biz gördük. Bir iklim yasası e, kanunu vardı. Genel başkanımızın dik duruşuyla Allah'a şükürler olsun ki biz bunu mecliste e, iktidar partisi çekmek zorunda kaldı. Genel başkanımız özellikle üstüne dura dura basa basa Türkiye'de bir iklim kanunu yasası bu bir yani çok yanlış bir şey olduğunu defalarca bunu e, söyledi ama ne yazık ki kimse dinlemedi ama biz özellikle ısrarla genel başkanımız e, dik durdu ve bütün Türkiye'deki teşkilat olarak biz de buna destek verdik. İklim yasası e, kanununu geri çekmek zorunda kaldı iktidar e, kanadı. Biz de her daim Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın e, söylemleri doğrultusunda yaptığı çalışmaları her zaman biz teşkilat ve Türkiye'deki bütün teşkilat olarak tabii ki Küçükçekmece Teşkilatı olarak bizler de her zaman yanındayız. Allah'ın izniyle Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın Türkiye'de yakın bir zamanda yapılacak bir erken seçimle ülkemizin başına başkan olarak getireceğiz. Ve tabii ki biz isteriz ki bunu da en büyük oy patlamasını Küçükçekmece'de yapalım. Ee, yani Küçükçekmece ismi Küçükçekmece ama e, potansiyel olarak büyük bir ilçemiz. Ee, İstanbul'un ikinci büyük ilçesi, Türkiye'nin yedinci büyük ilçesi e, yanlış hatırlamıyorsam. Biz buna e, müsaitiz. Çok şükür ki biz seçimden bu yana e, çalmadık kapı, girmediğimiz mahalle, gitmediğimiz esnaf kalmadı. Biz bunları Erbakan hocamızdan e, aldığımız terbiye doğrultusunda biz çok şükür ki e, başka partiler gibi herhangi bir yerde ödenek almıyoruz, hazine yardımı almıyoruz. Allah razı olsun bütün teşkilatlarımızda herkes kendi imkanlarıyla işlerinde feragat ederek teşkilatlarımıza gönül vermiş e, başkanlarımızla biz yola devam ediyoruz. İnşallah bundan sonra daha da güçlenerek, zaten bu da e, bunun habercisi. Bugün yaklaşık elli altmış kişilik e, Fuat Başkanımızın e, desteğiyle, Allah razı olsun Fuat Başkanımız nerede? Burada.
Allah razı olsun. Fuat Başkanımızla yaptığımız istişareler sonucu e, biz birkaç sefer istişare yaptık. Çok şükür e, kendi ailesinde, çevresinde, aşiretinde şu ana kadar siyasete girmemişler ve aldıkları karar doğrultusunda Refah Partisi'nde siyaset yapmaya karar vermişler. Bu da bizleri memnun ediyor. Demek ki Refah Partisi Türkiye'de e, yani kendini e, en başta kanıtlamış ve bazı şeylere e, yani derman olmaya çalışıyor. Bu zaten bunun örnekleri var. Biz de Allah razı olsun e, Fuat Başkanımızın e, kendi akrabaları, çevreleri, eşi, dostu e, bizlere katıldılar bugün. Güzel de bir program oldu. İnşallah bundan sonra da el birliğiyle tabii ki bir kısmı e, yetişemedi. Biliyorsunuz İstanbul trafiği malum, e, tabii ki herkes yetişemedi. İnşallah daha da devamı olacaktır. Allah'ın izniyle bundan sonra e, gelen değerli başkanlarımızla beraber güzel çalışmalar yaparak İstanbul'umuza, Küçükçekmece'mizden başlayarak tabii ki İstanbul'umuza, İstanbul'umuza güzel e, çalışmalar il başkanlığımıza hediye edeceğiz. Tabii ki bu e, biz isteriz ki önce Küçükçekmece'mizi kalkındıralım. E, ondan sonra da bu ile tabii ki yansır. İlde de genel merkezi. Allah'ın izniyle biz buna gücümüz var. Erbakan hocamızın e, tabii ki geçmişte yaptıkları var. E, Refah Yol hükümeti döneminde şu anda biliyorsunuz her gün e, Gazze'de, Filistin'de yüzlerce çocuk, masum, yaşlı, genç insanlarımız ölüyor. Refah Yol hükümetinde zamanında bırakın e, İsrail'den Filistin'e e, bomba atmayı, bir taş dahi atılmamış. E, tabii ki biz e, söylemlerde kalıyor her şey. İşte kahrolsun İsrail bazı şeyler söylüyoruz ama hep söylemlerde kalıyor. E, Genel Başkanımızın zamanında yaptığı politikalar doğrultusunda Genel Başkanımız şu anda e, Erbakan hocamızın yaptığı çalışmalar doğrultusunda inşallah Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan da aynı çalışmaları devam edecektir. Ve dik duruşuyla zaten bunu gösteriyor. İnşallah e, Genel Başkanımızı ülkemizin başına başkan yapacağız. Tekrardan e, teşkilatımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Fuat Başkanımıza, sizlere, e, partimize e, seçtiniz, partimizi seçtiniz, Refah Partisi'ni seçtiniz. Demek ki dışarıda gözlemleriniz e, iyi bir şey görüyorsunuz. Bir ışık var bizim partimizde. Bazen diyorlar e, Refah Partisi yeni geldi. Aslında biz yeni gelmedik, geri geldik. Verdiğimiz bir emaneti tekrardan alacağız. Sizlerin desteğiyle hep beraber Allah'ın izniyle inşallah buna gücümüz var. Bunu da yapacağımıza inanıyoruz. Teşekkür ederim tekrardan. Allah hepinizden razı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Fuat Aslan ben. Sözlerime başlamadan önce üç tane teşekkürle e, konuya girmek istiyorum. Birinci e, teşekkürüm e, Milli Görüş Hareketi'ni tekrar alevlendiren Sayın Doktor Fatih Erbakan Başkanımıza.
E, bu yolda desteğini hiç benden esirgemeyen ilk ilçe e, başkanımız teşkilatlarımıza ve beni burada üçüncü teşekkürüm de beni bir an olsun eksik yardımsız bırakmayan ailem başta olmak üzere bütün dostlarıma teşekkür ederim. Ee, bu yolda hayırlar getirmesi dileğiyle hepinize teşekkür ederim tekrar geldiğiniz için.
Bol bol yer buluyorsun. Böyle sert aç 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 önünüzü aç, her taraf açsın yani.
Hepsini ben alabilirim.
Allah razı olsun. Emeğinize sağlık. İnşallah ilerleyen